Yasemin'cim şimdi senin kardeşin nerede olabilir? Şu anda Recep Bey'le mi beraber? Bu acaba halasının torunuyla evlenmek için Almanya'ya gitmek istemediği için mi kaçıyor mu? Nerede olabilir kardeşin sence?
Didem Hanım, ben şöyle anlatayım size. Biz Manavgat'a gitmiştik. Eşim, ben, Dilek Kızıldağ ve Mehmet Tepe. Sabah 6'da kalktık, 7'de oradaydık. Orada Hacer diye birisi var. Hacer Hanım'la görüştük ve bize biraz hakarette bulundu.
Kim o Hacer Hanım?
Orada çalışan bir elemanları petrolde kahve yapıyor.
Benzin istasyonu diyelim. Benzin istasyonunda çalışan biri, Hacer diye biri, evet.
Evet, bize hakaret etti ve o sırada da dışarı çıktık, dışarıda yeni atışıyorduk. Dilek Hanım beni oradan uzaklaştırdı. Biraz sert çıkışmaya başlayınca ben.
Hacer ne iş yapıyor orada benzin istasyonunda?
Kahve yapıyor.
Yapıyor. Tamam.
Evet.
Kardele'nin kardeşinin arkadaşı mı peki? Kaç yaşında bu Hacer?
Evet arkadaşı. O da bir 35 yaşında falan var.
Kendisinden kaç yaş büyük?
Niye size hakaret ediyor?
Evet.
Neden hakaret etti?
Kardelen için diyor çok üstüme geliyorsunuz diyor. Bilmiyorum diyor. Gidin buradan diyor. Beni neden rahatsız ediyorsunuz diyor. Yeterin artık diyor. Düşün yakamdan diye bize hakaretler etmeye başladı.
Siz peki Hacer'e mi, Hacer'le samimi olduğunu bildiğiniz için mi Hacer'e sordunuz?
Evet, Hacer'le sürekli telefonda görüşüyordu kardeşim.
Peki sonrasında Recep Bey'e sorsaydınız Recep Bey ne dedi size?
Recep Bey'e biz sorduk. Recep Bey ben bilmiyorum diyor.
Bilmiyorum diyor.
Evet ama biz Hacer'le oraya görüşmeye gittiğimizde petroldeki çoğu kişi eline telefonu alıp Recep Bey'e haber veriyorlar. Kasadakinden ağrı.
Nasıl?
Ne? Kasa?
Kasadakinden hariç.
Kasadaki kişi bile diyor yani Recep'i arıyor diyor, haber veriyor bizim burada olduğumuzu diyor.
Ama oranın müdürü sonuçta vermesi normal.
Yani haber verecekler.
Hı hı.
Size tuhaf gelen bir şey mi var orada?
Verecekler yani.
Evet, şimdi Recep'e sorduğun zaman Recep bile burada panik yapıyor Kardelen'le ilgili. Ben bilmiyorum diyor. Ben nereden bileceğim diyor. Kızınız nereye gitti diyor. Evlendi mi, kaçtı mı gibisinden kelimeler kullanıyor.
Peki Yasemin, senin kardeşinin Recep Bey'le bir ilişkisi var mı?
Peki Kardelen,
Benim soruma yanıt verir misin? Senin kardeşinin, Kardelen'in Recep Bey'le bir ilişkisi var mı?
evet. Öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü kız kardeşim gece 1'lere kadar Recep'le petrolde sayım olduğunu veya da başka bir şey olduğunu, toplantı olduğunu söylüyordu.
Ya gece şuna benzin istasyonu diyelim, adını bir koyalım.
Tabii.
Tamam, benzin istasyonunda gece saat 12'ye 1'e kadar sürekli kalıyordu.
Tabii. Evet.
Peki işi icabı kalması gerekiyor muydu yoksa aslında
Hayır, kalması gerekmiyordu. Sürekli bahaneler uyduruyordu.
sürekli bahane, yani Recep Bey'le yalnız kalmak için bahaneler uyduruyordu.
Evet. Evet.
Peki ne zaman dikkatinizi çekti Recep Bey'le olan bu yakınlığı?
Bu benim dikkatimi bir sene kadar oldu. Çünkü bir senedir hep aynı şeylerle geliyordu bahaneyle. İşte sayım var, toplantı var, ben geç geleceğim, geç gideceğim diye bahaneler uyduruyordu.
Bir de Yasemin, ben İstanbul'a gittiğim zaman o gün akşam ne oldu?
İstanbul'a gittiğin akşam.
Ne zaman oldu?
Hani Hani söylemiştin ya, anne işten getirdi, Recep bıraktı. Daha sonra geldi tekrar aldı diye.
Evet. Annemgil İstanbul'a gitmişti Didem Hanım.
Hı.
Benim yanıma geldi. Tekrar dedi ki abla benim gitmem lazım. Petrolde işlerimiz var diyerek gittiler. Sürekli aradım. Telefonlarımı hep meşgule attı. Daha sonradan dönüş yaptı. Kardelen dedim neredesin? Abla birazdan geliyorum, sayım yapıyoruz dedi. Bayağı bir geç geldi o gün, saat 9 gibi geldi.
Peki en son siz 26 gün önce Kardelen'le konuşmuşsunuz Birgül Hanım. Lütfen Yasemin hatta kal. 26 gün önce kızınızla ne konuştunuz, size ne söyledi? Ya 48 gündür evde yok.
Evet.
26 gün önce kızınızla görüştünüz.
Evet, kızım aradı beni. Ben kızıma neden böyle bir şey olduğunu sorduğum zaman beni niye aramadın şimdiye kadar, şimdi mi aklına düştüm diye birazcık çıkıştım. O da bana anne ne olur öyle deme dedi. Ben de mi dedim gideyim kadın sığınma evine ortaya dedim. Kendisi de ne olur dedi, öyle söyleme anne dedi. Ben dedi bir şekilde halledeceğim dedi ama o kadar kısık sesle konuşuyordu ki hani nasıl değil
Neyi halledecekmiş?
Neyi halledecek ama?
bilmiyorum.
18 yaşında çocuk neyi halledecek yani?
Ben dedi halledeceğim dedi. Sen dedi sakın öyle bir şey yapma dedi. Bekle beni dedi.